Fenerbahçe'den orta sahaya 20'lik dinamo. Fred'in yanına nokta atışı transfer. Yeni sezona çok iddialı bir kadroyla girmeyi planlayan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları hızlandı. 6 numara pozisyonuna transfer yapmak isteyen Sarı Lacivertlilerin gözünü İngiltere'ye çevirdiği kaydedildi. Bu doğrultuda yönetimin Chelsea'nin 20'lik dinamosunu gündemine aldığı öğrenildi. İşte o isim ve transferin detayları. Jose Mourinho'nun orta alana mücadelesi ve fizik kalitesi ile ön plana çıkan bir istediği, Fransız futbolcunun transferine onay verdiği ifade edildi. Sarı lacivertli yönetimin 20 yaşındaki Ogechukwu'yu kiralamayı hedeflediği de belirtildi. Chelsea'nin geçtiğimiz sezon başında 27 milyon euro karşılığında Rennes'ten transfer ettiği genç futbolcu fazla forma şansı bulamadı. Chelsea yönetiminin gelişimini sürdürmesi için yıldız futbolcuyu kiralama fikrine sıcak baktı. Mourinho faktörüyle Fenerbahçe'nin bu konuda şanslı olduğu gelen bilgiler arasında.